Hepinize iyi günler. Ben size adını çapraz çizgi koyduğum bir örneğle geldim. Ta havalı bir isim bulamadım. Hemen başlayıveren. İlk dişimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bakınca örneğimi burada başlatıyorum. İkinciyi ördüm. Önündekini de aldım. İki tane düz. Arasını istediğiniz kadar koyabilirsiniz. İkinciyi ördüm. Aslında diş değiştirme gibi bir şey. Gibisi yok. Öyle yani. Devam. İki tane düz. İkinciyi ördüm. Ördüm. Sonra onu önündekini ördüm. Devam. Önündekini aldım. En sona geldim. Sondakini ördüm. Ördüm. Onun önündekini de ördüm. Sıram bitti. Şimdi bu öre öre sıra bitecek ya. Sıranın başından bir daha başlayacağız. Bittiği zaman. Arka sırası düz. Düz derken normal örme yani. Normal ters örme. Tersten pek bir şey belli değil. Oo, havalı durdu ha.